Kolay gelsin arkadaşlar.
Suzan? Suzan Hanım?
Evet benim. Zalimi eşek. Bana da lo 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 yaparsın artık.
Suzancığım ya değmez ki, niye kendini bu hallere sokuyorsun?
Havana tavandan geçilmez değilsin. Hacı baba, hacı baba bana da al bir araba. Herkesin var bir babası, benimkisi şam babası.
Hadi kalk gidiyoruz.
Ay, aa, bana da bir araba alsana baba.
Kime diyorum ben, kalksana. Yürü gösteririm ben sana eve gidince başka kadınlara bakmanın ne demek olduğunu.
Kusura bakmayın, yine bekleriz.
Ay kız, ay benden şarkıcı olmalıymış vallahi billahi.
Çok beklersiniz, bir daha gelmeyeceğiz.
Bak hayatım, gerçekten ciddi değildim. Yani soru bir anda geldi, ben de bir anda boş bulunup cevap verdim. Yani maksadım bu değildi.
Ay Suzancığım sen de biraz fazla abartmışsın yani hayatım.
Yok be.
Aa Ferhat, telefona bakar mısın? Tamam, ben bakarım.
Dur şekerim, ben bakarım. Betüş kafe buyurun.
Aha, karıcığım e, benim. Ben o sinirle kafeye gitmezsin sanıyordum. Ama şimdi kafede olduğuna göre demek sinirim biraz geçmiş. Acaba diyorum sevgili karım beni biraz dinler mi?
Karınız mı? Karınız kim hatırlamıyorum ama sizi temin ederim ki bu akşam eve gelecek olan kadın tam istediğiniz gibi olacak. Aa, Leyla, bak kızacağım ama şimdi uzattın şekerim. Ben sıkıştırdım diye çocuk öyle cevap verdi. Yoksa Ferhat seni seviyor. O Avni amcası gibi öküzlükler yapmaz.
Eğer Avni Bey gibi biri yaptıysa herkesin yapma ihtimali daha yüksek.
Hayatım bak, sen artık yavaş yavaş şakayı yapmaya başladın ama.
Ya tamam tamam uzatmayalım.
Evet, uzatmayalım. Hadi sarılalım.
Heh, sarıl.
Gel sen sarıl.
Tamam.
Bana sarılma da yeniden kavga çıkmasın hadi. <laughs>
Kapıdan geliniyordu değil mi?
Yok yok, siz bacadan girseydiniz. Kim ayol bu? Komik. <laughs> E, buyur.
Dayım.
Merhaba, ben Ali. Dudu Hanım'ın kardeşiyim.
Aa, ay vallahi inanmam.
Gerçekten de dayım.
Ne kadar gençsiniz.
Evet, dedemin ikinci eşinden. Tanıştırayım dayıcığım. E, Ferhat, Leyla.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba, memnun oldum. Merhaba, merhaba.
Merhaba.
E, ayakta kaldınız böyle, buyurun.
Aa, sağ olun.
Ah pardon yalnız ben şunları hemen temizleyeyim.
Betüş, burası süper.
Ah, teşekkürler dayıcığım, sağ olun.
Ee, Suzan Hanım nerede? Hani şu çok bahsettiğin arkadaşın?
Ee, şey, demin tanıştırırken adını söylemedim galiba dayıcığım. Ee, Suzan.
Ee, o siz misiniz?
Ee, aslında e, bir ben var benden içeri, şimdi o çıktı dışarı. Ama <laughs> normalde Suzan benim.
Müjdeler olsun. Müjdeler olsun anne dedi.
Kim dedi?
Anne dedi.
Kim dedi?
Benim. Efecan dedi, Efecan.
Şu an karşımda dünyanın en güzel ve en mutlu annesini görüyorum galiba.
Aa, ne diyorsunuz ayol? Bu benim oğlum. Onun annesi benim. Oğlum Efecan. Bir daha de bakayım. Anne de yavrum. Anne, anne.
Suzan Hanım, bu gerçekten siz misiniz?
Evet.
Ee, Efecan anne dediyse de bundan sonra bir daha söyleyemeyebilir çünkü Firuze gibi o da sizi tanımaz. <laughs>
Firuze siz misiniz?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ali, Betüş'ün dayısıyım.
Ha, öyle mi? Çok memnun oldum. Ben de sizi merak ediyordum.
Ben de öyle. Yani ben de sizi merak ediyordum. Betüş çok iyi, çok temiz kalpli, çok içten biri dedin ama çok güzel biri demedin.
Belki de bazen fallar çıkıyor. Eyvah! Aklımdan geçen başıma gelmesin. Cık, yok yok, olmaz. Dayım bir peri. Firuze ile olması mümkün değil.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Sen bana mı gülüyorsun kız?
Yok, sana daha sonra gülerim.
Eda'cığım ne oldu durup dururken?
Ay ben dayımla Firuze'yi burada görmeyi hiç beklemiyordum. Ay, dün akşam bir rüya gördüm. <laughs> Ay sonra anlatırım.
Hayırdır, ne rüyası Eda'cığım?
Ya hayırdır ya, güzel bir şey ama sonra anlatırım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.